Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gelin pastası yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz dört adet yumurta, bir su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Malzemelerimizin hepsini sırasıyla katıp karıştırıyoruz. Şekerimizi, yumurtamızı, yumurtamız beyazlayana kadar karıştıracağız. Yumurtamızı çırptıktan sonra bir bardak unumuzu eliyoruz. Vanilyamızı, kabartma tozumuzu hepsini eleyerek kekimize ilave ediyoruz. Büyük borcamımızı yağladık ve harcımızı içine döküyoruz. İyice yaydığımız keki yüz seksen derecelik fırına veriyoruz. Şimdi gelelim tatlımızın kremasını hazırlamaya. bir litre sütümüzü tenceremize alalım. bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un ve üç yemek kaşığı nişastamızı da tenceremize alalım. İyice karıştıralım. Kremamız kaynayıncaya kadar karıştıralım. Kremamız oldu arkadaşlar. Altını kapatıp soğumaya bırakalım. Son olarak soğuyan muhallebimizin içine bir paket krem şantiyi dökelim ve mikserle çırpalım. Kekimizi fırından çıkardık ve kürdan yardımıyla şöyle delikler açalım. Kekimizi ıslatmak için iki buçuk su bardağı sütümüzün içine yarım su bardağından biraz daha az toz şekeri ekleyip iyice bir karıştıralım. Sonra kekimizi ıslatalım. Kekimizi ıslattık. Üzerinde şöyle kaymakçıklar oluştu. Onlar yanlış anlaşılmasın. Sütümüz köy sütü. Yani kaymaklı bir süt. Kaymakları o yüzden almayacağız, onlar kalsın üzerinde. Şimdi kremasını üzerine döküyoruz. En son tatlımızın üstüne Hindistan ceviziyle süslüyoruz. Bir gece fırında beklettiğimiz tatlımızı dilimleyerek servis yapalım. Üzerini ceviz ezmesiyle süslediğimiz gelin pastamız servise hazırdır. Bu ve bunun gibi daha fazla videolar izlemek isterseniz sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.